Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Sabah gazetesine gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. FETÖ ile mücadeleye değinen Bakan Akar, T S K'dan yirmi bir bin yüz kırk yedi FETÖ'cünün ihraç edildiğini açıkladı. FETÖ'cü olduğu ortaya çıkan Albay Serdar Atasoy'un geçen yıl düzenlenen yaş toplantısında Tuğgeneralliğe terfi ettirilmesi tartışma konusu olmuştu. Akar bu konuya açıklık getirdi. Tuğgeneral Serdar Atasoy hakkında iki bin on yedi yılında kovuşturmaya yer olmadığı kararı var. Sonradan gelen ilave bilgi, belge ve durum değişebiliyor. Yaşta terfi öncesi istenen bilgi ve belgelerde herhangi olumsuzluk görülmediği için terfisine engel bir durum bulunmamıştır. Ama istihbarat görevine başlatılmadı. İçimizde hala kripto FETÖ'cüler olabilir. A B D ile yaşanan S dört yüz gerilimine değinen Bakan Akar, Yunanistan'ın Girit Adası'nda bulundurduğu Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemlerini örnek verdi. Bu silahlar da pekala NATO içinde sistemde tutuluyor. Girit'teki S üç yüzlerde nasıl bir model kullanılıyorsa biz de bunu müzakereye açacağız. S dört yüz konusunda Amerikalılara birlikte ortak bir çalışma grubu kuralım. İsterseniz NATO'da katılsın. Anlaşalım, konuşalım dedik. Yeni yönetimden daha kurallar çerçevesinde teamüllere uygun, reel politiğe uygun şekilde davranmalarını bekliyoruz. Ama ön yargıyla yaklaşır mı onu da göreceğiz. Empati yapmalarını bekliyoruz. Biz rasyonel yaklaşıyoruz, duygusal değil. Savunma Bakanı Akar, Suriye ve Libya'da dengeleri sağlayan ülkenin Türkiye olduğunun altını çizdi. Bakan Akar'ın gündeminde terörle mücadele vardı. Terör örgütü P K K Y P G'nin Kürtleri temsil etmediğini vurgulayan Bakan Akar, Y P G veya S D G P K K'nın aynısıdır dedi. A B D yönetimine çağrıda bulundu. Güvenlik güçleri içeride ve dışarıda ciddi bir mücadele yürütüyor. Bağdat ve Erbil'le görüştük, görüşüyoruz. Onlarla birlikte terörü bitirmek için her şeyi yapmaya hazırız. Kandil mitini bitirmek ve terör bayrağını yırtmak lazım. A B D Türkiye ile ittifak yapmalı. Beraber çalışmalıyız. Artık gerçekleri görmelerini ve buna göre hareket etmelerini bekliyoruz. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Gerekirse kendi göbeğimizi kendimiz keseriz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Kandil ve S dört yüz ile ilgili açıklamalarını değerlendireceğiz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Terör ve güvenlik uzmanı Sayın Abdullah Ağar bizimle birlikte. Sayın Ağar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Banu Hanım. Saygılar, iyi yayınlar.
Bir mukabele efendim. Evet, Bakan Ağar'ın açıklamalarını, Bakan Akar'ın açıklamalarını takip ettiniz. Özellikle S dört yüzlerle ilgili bir Girit modeli önerisini gündeme getiriyor Bakan. Nasıl değerlendirmek gerekir? Sizce Amerika Birleşik Devletleri ve NATO buna nasıl bakacak ki Yunanistan'ın Kıbrıs'tan aldığı S üç yüzleri bir şekilde kullanabildiğini biliyoruz ama Türkiye S dört yüzü kullanınca mesele oluyor.
Şimdi e, tabii sorun e, kronikleştiği için e, Sayın Akar e, Türkiye adına e, ciddi anlamda bir özveride bulunarak, yani haklı olduğumuz Amerika Birleşik Devletleri tarafından da çok iyi bilindiği halde e, bazı örnekleri, e, geçmişteki bazı e, modelleri örnek göstererek bir çözüm üretme eğilimi içerisinde. Çünkü e, sorun bu şekilde kronikleşerek e, devam ederse e, bunun e, çok ağır yansımaları olacak. Hem e, Türkiye açısından hem de Amerika Birleşik Devletleri hem de NATO açısından.
Hı hı.
O yüzden işte e, Girit modeli veya e, daha önceden Varşova Paktı'nda olup da daha sonradan NATO'ya geçmiş olan e, bir takım ülkeleri örnek göstererek e, bununla ilgili e, bir çözüm e, üretilmesi doğrusu bir gayret var Türkiye'den yana. E, tabii öteki, öte tarafıyla şunu da farkındayız. Yani yaptırımlar adı altında e, bir e, süreç kendisini gösteriyor. Bir diğer tarafıyla da bu mesele e, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye e, stratejik müttefikliğinin oluşmasını veya devamını istemeyenlerin ekmeğine yağ sürüyor. Bir diğer tarafıyla da şunu söylemek gerekiyor. Yani Y P G, P K K gibi bir takım terör örgütleri de bundan ziyadesiyle istifade ediyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu, bu açıdan bakıldığında Türkiye meseleyi bir şekilde daha da derinleşmeden çözme eğilimi içerisinde, ama Amerika Birleşik Devletleri içerisinde bununla ilgili jeopolitik bir aklın hala gelişmediği gözüküyor. Şimdi bu nedenle yani Türkiye vazgeçemezler. Açıkçası bu bir askeri konu. Hani söylemek gerekiyor. Hatta Yunanistan'ın son dönemde ortaya koymuş olduğu aymaz bir takım siyaset ve stratejiler nedeniyle özellikle dört buçuk nesil e, Rafael'lerin e, Yunanistan envanterine girmesiyle birlikte S dört yüzler bizim açımızdan son derece büyük bir değer kazanacak.
Hı hı.
E, çünkü e, yani sonuçta üçüncü nesil F on altılarla, e, Rafael'lerle e, havadaki yaşanacak bir takım e, süreçler e, istenilen, istenildiği gibi sonuçlanmayabilir. Türkiye bunun tedbirlerini almaya, alıyor, almaya çalışıyor.
Hı hı.
Bundan yana bir sıkıntı yok ama yani özellikle Yunanistan'ın bu konudaki aymaz tutumları e, S dört yüzlerin Türkiye açısından ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koymuş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Öte tarafıyla şunu söylememiz gerekiyor. Bizim e, bir hava savunma ağına ihtiyacımız var ve biz bununla ilgili e, bir e, hani tercih içerisinde değiliz, bir zorunluluk içerisindeyiz. Ve bu zorunluluğu da Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamış olduğu yanlış siyaset ve stratejiler sonrası nedeniyle bu noktaya gelmiş.
Hı hı.
Ümit ederim e, çözme eğilimi içerisinde olurlar. Çözmezlerse Türkiye e, kendi yolunu bulacaktır. Yani ona da eminim.
Hı hı.